Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Ekinci. Bugünkü konumuz olan Wi-Fi sizin bugün e, size bugün açıklayacağım. E, Wi-Fi hakkında bazı bilgiler vereceğim. E, Wi-Fi İngilizce olarak Wireless Fidelity e, olarak isimlendiriliyor. Wi-Fi taşınabilir cihazlar olan dizüstü bilgisayarlar, akıllı cep telefonları gibi cihazların kablosuz olarak yerel ağ, yerel alan ağına bağlanabilmesi e, bağlanabilmesini Wi-Fi sağlamaktadır. Bağlantı kablosuz erişim noktaları ve cihazın ortak desteklediği e, I E E sekiz yüz iki nokta on bir protokolüne bağlı olarak iki gigahertz, e, iki nokta dört gigahertz veya beş gigahertz radyo frekansında gerçekleştirir. Wi-Fi e, kısaca telefon, bilgisayar, tablet e, gibi e, kablosuz cihazların e, internete bağlanabilmesini sağlıyor. Bu Wi-Fi'ni e, evlerde, e, iş yerlerinde, e, yani kamu alanlarında, e, dışarıda ve e, özel sektörde, kafelerde e, kullanılabilen e, ve insanların e, internete bağlanabilmesini sağlayan e, bir teknolojidir. Wi-Fi kişisel bilgisayar, akıllı telefon, oyun konsolu ve dijital işitsel cihazların kablosuz ağ sahası içerisinde internete bağlana, bağlanmasını sağlayan bir teknolojidir. Wi-Fi'nin erişim noktaları bir oda gibi küçük alanlardan birkaç e, mil karelik geniş alanlara kadar etki edebilir. Buralarda internet erişimini sağlayabilirler. Ev ve ofislerdeki özel kullanımın yanında kamuya ait alanlarda ve e, kamuya ait alanlarda da ücretsiz olarak veya diğer ticari işlerde kullanılmaktadır. Havaalanları, otel veya restoran gibi yerlerde genel olarak bu hizmet e, ücretsiz olarak sağlanmaktadır. E, yine e, internetin kablosuz modem e, sayesinde, yani Wi-Fi sayesinde her türlü cihazın internete bağlanabilme e, olanağı sağlıyor. Wi-Fi'nin e, üstünlükleri: lisans gerektirmeyen frekanslarda çalışır. Ağ için kablolama gereksinimi yoktur. Böylece kablo çekilmeyecek binalarda veya binaların e, arası bağlantılarda kolaylık sağlar. Diğer kablosuz çözümlere göre çok daha ucuz ve kolay alınıp kurulabilir. Birden çok kablosuz e, erişim noktası kullanılan ağlarda kablosuz dolaşım ile kablosuz iletişim kesilmeden bir e, erişim noktasından diğerine geçiş yapılabilir. W E P, W P A e, ve benzeri kablosuz şifreleme yöntemleri veya I E E sekiz yüz iki nokta bir e, gibi yetkilendirme yöntemleriyle çeşitli güvenlik seçenekleri sunar. Wi-Fi global bir standart kümesidir. Dünyanın her yerinde aynı şekilde çalışır.
Burada size e, internetin kapsadığı alanlar e, gösteriliyor. W A N, e, üç G, E G, G S M alanını kaplıyor ve çok geniş bir alanda yayılıyor. E, M A N, e, E S I, HiperMAN ve HiperCAS e, alanını kaplıyor ve biraz daha G S M'in alanından biraz daha düşük. LAN, e, E T S I ve HiperLAN'ı kapsıyor ve biraz daha e, I E E sekiz yüz nokta on bir e, protokolünü kullanıyor. PAN ise I E E'nin e, sekiz yüz iki nokta on beş e, protokolünü kullanıyor. Bluetooth, E S I, HiperLAN gibi e, alanları kaplıyor bu da. E, Wi-Fi'nin olumsuzlukları: lisans gerektirmeyen frekans e, aralıklarında çalıştığı için Wi-Fi cihazlar diğer kablosuz cihazlarla çakışabilir veya birbirlerinin iletişimini engelleyebilirler. iki nokta dört gigahertz frekans aralığında çalışan sekiz yüz nokta on bir B ve sekiz yüz nokta on bir G uyumlu cihazların iletişim kalitesi ve hızı diğer Wi-Fi cihazların dışında Bluetooth, mikrodalga fırın, telsiz telefon ve bazı telsizler ve benzeri radyo sinyallerle çalışan cihazlar tarafından düşürülebilir veya tamamen engellenebilir. Wi-Fi için yapılan uluslararası düzenlemelerin tümü aynı e, aynı olmadığı için değişik ülkeler için üretilen cihazlar bazı kanallarda uyumsuzluk çıkarması olasıdır. Diğer standartlara göre güç tüketimi oldukça yüksektir. Kablosuz olsa dahi gereksinimleri çoktur. En yaygın kablosuz, şif e, kablosuz şifreleme standardı W E P'in düzgün yapılandırıldığında bile kolaylıkla kırılabildiği görülmüştür. iki bin üçte cihazlarla konulmaya başlanan W P I ve W P A iki şifreleme standartları ise bu sorunun çözmeyi amaçlamıştır. Wi-Fi kullanıcıların küçük bir kısmı Wi-Fi kullandıktan sonra bazı sağlık sorunlarıyla karşılaştıklarını bildirmişlerdir. Buradaki sekiz nokta on bir e, I E protokolünün e, hangi frekansta çalıştığını gösteriyor. sekiz yüz iki nokta on bir B Giga e, I E protokolünün e, iki nokta dört gigahertz e, de çalıştığını ve kapsadığı alanı gösteriyor. sekiz yüz iki nokta on bir A C'nin ise beş gigahertz'de ve kapladığı alanla ilgili e, bir yer gösteriyor. E, Ben hazırlayan Serkan Ekinci. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, Bir dahaki konumuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.